Dünya yaşamla dolup taşıyor. En yüksek dağlardan en derin okyanuslara kadar yaşam her yerde çiçek açıyor. Ama bu yaşam bolluğu gezegenimizi çevreleyen hassas ve görünmez bir katman sayesinde mümkün: atmosfer. Bu gaz kalkanı güneşten gelen zararlı ışınlardan koruyor. Ayrıca ısıyı hapsediyor ve gezegenimizin sıvı, suyun var olabileceği kadar sıcak kalmasını sağlıyor. Atmosferi dev bir battaniye gibi düşünün. Battaniye vücut ısınızı hapsedip sizi sıcak tutar. Atmosfer de dünya için aynı şeyi yapar. Güneşin sıcaklığını hapseder ve ısının tekrar uzaya kaçmasını engeller. Atmosfer olmasaydı dünya soğuk ve cansız bir kaya olurdu. Atmosfer ayrıca hava düzenlerimizi düzenlemede de kritik rol oynar. Hava akımları ısıyı ve nemi dünya genelinde dağıtarak deneyimlediğimiz çeşitli iklimleri yaratır. Hafif esintilerden güçlü fırtınalara kadar atmosfer dünyamızı sayısız şekilde şekillendirir. Gezegenimiz için kelimenin tam anlamıyla yaşam nefesi. Atmosferin koruyucu kucağı olmayan bir dünya hayal edin. Güneşin acımasız ışınlarının yüzeyi kavurduğu bir dünya. Sıcaklıkların aşırı sıcak ve dondurucu soğuk arasında çılgınca dalgalandığı bir dünya. Bu atmosferi olmayan bir gezegenin çıplak gerçeği. Atmosfer olmadan nefes alacak hava olamazdı, oksijene bağlı tüm canlılar boğulur ve yok olurdu. Atmosferin olmamasının okyanuslarımız üzerinde de derin bir etkisi olurdu. Suyu tutan hava basıncı olmadan okyanuslar uzaya doğru kaynar ve yok olurdu. Dünyanın yüzeyi bizi besleyen, yaşam veren sulardan yoksun, kuru ve ıssız bir çorak araziye dönüşürdü. Zorlu koşullarda bir şekilde hayatta kalabilsek bile atmosferin olmaması dünyayı asteroid ve kuyruklu yıldız çarpmalarına karşı inanılmaz derecede savunmasız hale getirirdi. Bu gök cisimleri yüzeye büyük bir güçle çarparak yaygın yıkıma neden olurdu. Atmosferi olmayan bir dünyada hayatta kalma ihtimali en hafif tabirle iç karartıcı. Nefes alacak hava, içecek su veya radyasyondan korunma olmadan insanlar ve diğer yaşam formları aşılmaz zorluklarla karşı karşıya kalırdı. Hayatta kalmak yaşanabilir bir gezegenin koşullarını taklit eden yapay ortamlar yaratma yeteneğimize bağlı olurdu. Nefes alınabilir havaya sahip kapalı yaşam alanları inşa etmemiz, sıcaklıkları düzenlememiz ve yiyecek su üretmenin yollarını bulmamız gerekirdi. Böyle bir girişim olağanüstü teknolojik gelişmeler ve muazzam kaynaklar gerektirirdi. İnsanlığın daha önce hiç görmediği düzeyde küresel işbirliği ve yaratıcılık gerektirirdi.
Bu tür zorlukların üstesinden gelip gelemeyeceğimiz bilim kurgu alanında sıkıca yer alan bir soru. Yine de bu düşünce deneyi bizi varoluşumuzun kırılganlığıyla yüzleşmeye ve atmosferimizin değerli armağanını takdir etmeye zorluyor. Dünyayı atmosferi olmadan hayal etmek düşündürücü bir egzersiz. Gezegenimizde yaşamı mümkün kılan hassas dengeyi vurguluyor. Varoluşumuzun etrafımızdaki doğal dünyayla ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olduğunu hatırlatıyor. Kozmosu keşfetmeye ve dünya dışında yaşam aramaya devam ederken kendi gezegenimizden alınan dersleri hatırlamalıyız. Atmosferimizin hassas dengesini korumak ve muhafaza etmek için çabalamalıyız. Çünkü dünyamızı bu kadar canlı, bu kadar yaşam dolu ve bu kadar değerli kılan bu ince gaz tabakası. Kozmosa doğru ilerlerken yanımızda hem kendi gezegenimizde hem de yenilerini ararken yaşam nefesini koruma bilgeliğini taşıyalım. Atmosferini kaybetmiş başka bir gezegen keşfedersek bu evrendeki yaşam anlayışımız için ne anlama gelir? Bir tür olarak gezegenimizle uyum içinde yaşamayı öğrenebilir miyiz? Yoksa yaşanabilir bir dünyanın kaybına yol açan hataları tekrarlamaya mahkum muyuz?